Tavana bağlı buradaki T ip gerilmesinin değeri nelere bağlıdır diye soruyor. Bunların arkadaşlar bir kere aşağıya doğru her türlü ağırlıkları var. G L ve G K ağırlıkları olsun. Sonra bunlar yüklü cisimler olduktan dolayı bunlar ya birbirini çekecek ya da itecektir. Mesela çeksin arkadaşlarım. Çekerse F elektriksel olur. Mesela bunlar bu şekilde olacak. Peki şuraya biz T L ip gerilmesi diyelim. T L ip gerilmesi dediğimiz kavram G L eksi F elektriksel olur. T K ip gerilmesinde yazarsak eğer arkadaşlarım hem G K hem F elektriksel hem de T L olur. Peki T L'yi de açarsak eğer burada G K artı F elektriksel artı G L eksi F elektriksel oluyor. O yüzden arkadaşlar burada da F elektrikseller götürüyor birbirine. T K yani T ip gerilmesi bunların ağırlıklarına bağlıdır diyeceğiz. Yük miktarına, yük işaretlerine bağlı değildir arkadaşlar. Yani ne demek bu? Yük işaretleri mesela aynı olsaydı birbirini itecekti. Yine aynı denklemler ortaya çıkacaktı. O yüzden yalnız iki.